Geldik ve yarı finallerde ilgi çekici müsabakalar var. Berlin'de Deutschlandhalle hemen hemen dolu vaziyette ve şu anda dört üçlük bir üstünlük var Kübalı'da, arkası dönük olan boksör Kübalı ve Kübalı'nın karşısındaki zenci Fransız da gayet iyi dövüşüyor. Çünkü Fransız milli takımını da Kübalı bir antrenör çalıştırıyor. İkinci roundun bitimine iki dakika var. Çok sert bir kontra yumruk. Güzel bir maç oluyor doksan bir kiloda. Şu ana kadar seyrettiğimiz maçların hemen hemen en güzeli, evet. Seyirciler de son derece memnun. Küba'nın beş dörtlük üstünlüğü var. Fakat iki boksör de biraz yoruldu gibime geliyor. Çünkü iki sert adam çok sert darbeler vuruyorlar birbirlerine. Küba'nın beş dörtlük üstünlüğü sürüyor. Arkası dönük zaten görüyorsunuz. Kübalı boksörü sırtı dönük bize. Felix Savon. Fransız ise Christophe Mendy.
Bu maçın galibi Sinan Şamil Sam, Luan Krasniqi maçının galibiyle karşı karşıya gelecek. Temennimiz bu maçın e, finalinde Sinan Şamil Sam'ın oynaması ve altın madalyayı kazanması tabii ki. Kübalı avantajlı duruma geçti. yedi dört önde değerli seyirciler. İkinci raundun bitimine elli saniye var. Kübalı daha uzun boylu, daha sert bir boksör. Kontralar tabii doksan bir kiloda çok önemli. Aşağıdan bir aparkat çıkardı Kübalı ama bu arada hakem oyunu durdurmuştu. Köşede Fransız soigneur devamlı boksörüne taktik veriyor. Fakat biraz önce sizlere söyledim. Fransızları da Kübalılar antrene ediyor. İkinci raundun son yirmi beş saniyesi. Çok sert vurdu Kübalı, içeriden mideye vurdu. Hakemler puan vermediler. İki boksör de çabuk yoruldu. Sarılmalar başladı. Fakat Kübalı yakın mesafeden yumruklarını çıkarıyor. Ancak yedi puanın üstüne şu anda çıkıyor. Biraz önceki o darbeye bir puan aldı. sekiz dört galip durumda Kübalı ve ikinci raundda şu anda sona eriyor. beş masa hakemi puan veriyor boksörlere. Ve şu anda işte ekranda gördüğünüz hakemin önündeki butonlar onlara basılıyor ve böylece puanlara sahip oluyor boksörler. İkinci rounddan ilgi çekici yumruklar. Çeşitli kameralardan seyrediyoruz. Ringin üstünde de bir kamera var. Biraz sonra Sinan Şamil Sam ve Luan Krasniqi ringe çıkacaklar. Daha şimdiden dua ediyoruz Sinan Şamil Sam için. Ve değerli seyirciler, yarın akşam da Nuran Süleymanoğlu altmış üç buçuk kiloda, o da yarı finalden finale çıkma mücadelesi verecek. Finaller cumartesi pazar günü Türkiye saatiyle on sekizde başlayacak. Üçüncü ve son round. Küba sekiz, Fransa dört. Fransızın yumrukları var. Ama hakemler puan vermedi ki sağlı sollu iki net yumruktu. Evet, nihayet Fransız'a şu anda puan geldi. Biz biraz aceleci davrandık gibime geliyor. O iki darbe Fransız'a puanı getirdi. Ve şu anda Kübalı'nın bir kontrasıyla dokuz beş Kübalı önde.
Yine sarılmalar devam ediyor. İkisi de çok güçlü boksör. Kübalı'nın tekniği biraz daha fazla. Kolları ve boyu daha uzun. Şu anda da köşede Kübalı antrenörü seyrediyorsunuz. Küba milli takımını yaratan adam diyebiliriz. dokuz beşlik bir üstünlük var Kübalı'nın lehine. Kontradan iyi vuruyor Kübalı. Üçüncü raundun bitimine bir dakika elli iki saniye var. Adeta kılıç sallar gibi savurdu sağ elini Fransız. Faul bile gelebilir o vuruşlarda. Sol direkler Kübalı'dan. Sağlı sollu darbeler Kübalı'dan. Kübalı'nın hafif bir sağı puan almadı. Sol direk ilerideydi Fransız'dan. Ondan da ve sol direk güzel Fransız'dan hemen puan aldı. Evet. Çok güzel bir sol direk vurdu. Hemen de puanını aldı. dokuz altılık üstünlüğü var Kübalı'nın. Bakalım Fransız dengeyi ama Kübalı yine, yine vurdu. Fakat hakemler bu nefis sağ darbeye puan vermediler. Küba dokuz altı önde. Fransız'ın artık son gayretleri, avantaj Kübalı'da, gene sarılmalar. Son yirmi beş saniye, yirmi dört saniye. Evet, sert bir itme bu. Darbe değil de itme. Yorgunluktan da neredeyse sırt üstü düşüyordu Kübalı. Ama bir yumruk değil bu. Artık son saniyeler, Kübalı müsabakayı alıyor. Son iki, son bir saniye. Evet, Kübalı dokuz altı kazandı. Ve şimdi başlayacak olan maçın galibiyle Kübalı karşı karşıya gelecek. doksan birde ilk finalist belli oluyor. Temenni edelim ki ikinci finaliste, ikinci finaliste Sinan Şamil Sam olsun.
Ve ekranda Fransız boksör Mendy Christophe görülüyor. İyi dövüştü. Kübalı karşısında dokuz altılık bir mağlubiyette başarı sayılır. İşte gördüğünüz insan azmanı Kübalı diyeceğiz. Evet. Felix Savon, ünlü boksör Felix Savon dokuz altı galip geliyor. Ve hemen şimdi Alman Luan Krasniqi ve Sinan Şamil Sam. Seyirciler nedense bu skordan pek memnun olmadılar. Aslında hakemlerin puanları gayet yerindeydi. Yanlış bir karar olmadı. Bakınız tekrar yukarıdaki kameradan seyrediyoruz şimdi. Fransızın boşa giden yumruğu ve bu arada kontrayı pekala alıyor. Kübalı işini bitirdikten sonra kendinden emin dönüyor. Ve Teofilo Stevenson, işte gelmiş geçmiş en büyük amatör boksör diyebiliriz. üç olimpiyat şampiyonluğu var. üç dünya şampiyonluğu var. Teofilo Stevenson. Aradan geçen yıllar Stevenson'a tabii ki biraz kilo katmış. Ve şu anda ekranda Sinan Şamil Sam boksörümüz. Köşede antrenör Lavrov ve Kemal Sonunur. Karşı taraftan Alman da içeriye girdi. Luan Krasniqi. yirmi dört yaşında seksen dokuz maçının yetmiş ikisini, yetmiş ikisini kazanmış. Ve şu anda da mavi köşede yirmi bir yaşında Sinan Şamil Sam. Şimdi onun kariyerini de verecekler tabii ki. Sinan Şamil Sam'ın kariyeri rakibinin çok çok üstünde. Dünya Gençler Şampiyonluğu var. Akdeniz Oyunları Şampiyonluğu var. Ve Sinan Şamil Sam'la ilgili bir kariyer bilgisi nedense henüz geçmedi. Referi Pakistanlı Abdül Samak. Tabii önemli olan burada ring hakeminden ziyade puan veren hakemlerin ev sahibine gösterecekleri ilgi. Bakalım neler göreceğiz.
Ve şu anda doksan bir kiloda ikinci finalisti belli edecek olan müsabaka başlıyor. Sinan Şamil Sam rakibinden biraz daha uzun. Alman atakta ve şu anda bir puan alıyor Alman. Sinan Şamil tecrübeli artık sayılır. Rakibinin saldırıları daha başlar başlamaz saniyede hakemler hemen puanı verdiler Alman'a. Zaten hazır bekliyorlar adeta. Neyse şimdiden böyle peşin hükümlü olmayalım. Bakalım biraz daha takip edeceğiz durumu. Alman soigneur köşede boksörünü uyarıyor. Alman boksörün bir sıfırlık üstünlüğü sürüyor. Bu arada Alman boksör diyorum ama hemen Yugoslav asıllı, Kosovalı bu boksör. on Mayıs bin dokuz yüz yetmiş birde doğmuş. Onu hemen belirtelim. Evet, Alman'a bir puan daha geliyor. Sinan Şamil güzel boşa aldı rakibini. Güzel bir de kontra çıkardı ama herhangi bir puan yok. Pakistanlı ring hakemi biraz salaparti gitti. Kemal Sonunur, yılların Türkiye şampiyonu, Balkan şampiyonu, ordular arası şampiyon. Çok büyük kariyeri var Kemal Sonunur'un Türk boksunda. Güzel kontra bir yumruk, güzel kontra bir yumruk. Ve bakınız puan gelmiyor. Alman'ın iki sıfırlık üstünlüğü sürüyor. Çok güzel bir kontra yumruk vurdu Sinan Şamil Sam. Bu defa boşa gidiyor Sinan'ın yumruğu. Birinci roundun son elli dokuz saniyesi. Hakem Alman'a uyarıda bulunuyor. Evet, nihayet puanı aldık. Ve bu arada hemen bir puan da Alman'a geldi. Boşa gidiyor Alman'ın yumruğu. Orada bir aparkat çıkarabilse Sinan Şamil Sam indirebilirdi rakibini. Çünkü tam böyle rakip üstüne geldiği anda defanstaki boksör aşağıdan bir kontra çıkartırsa ve bu arada hakem devamlı uyarıda bulunuyor. Çünkü çok faullü dövüşüyor Alman boksör. Bu uyarıların arkasından bir ihtar gelirse iki puan birden alırız. Bakın ensesine vuruyor.
Yine uyarıda bulunuyor. Break dediğim zaman ayrılacaksın diyor. Hakemin sinirini bozmaya başladı ve Alman'ın üç birlik üstünlüğü sürüyor. Birinci roundun son on beş saniyesi. Bu defa bizimki uyarı alıyor. Sinan Şamil Sam için son derece önemli bu müsabaka. Aynı zamanda Türk boksu için son derece önemli değerli seyirciler. Çünkü bu maçta gelecek bir başarı bizi finale götürecek. Evet, birinci round Alman'ın üç birlik üç birlik üstünlüğüyle sona erdi. Köşede Kosova asıllı Alman boksörü görüyoruz. Ve şu anda birinci rounddan ilgi çekici sahneler. Sinan Şamil Sam bin dokuz yüz doksan iki Gençler Avrupa ikincisi, bin dokuz yüz doksan iki Dünya Gençler Şampiyonu, bin dokuz yüz doksan üç Akdeniz Oyunları birincisi ve bin dokuz yüz doksan üç Altın Kemer Şampiyonu. Çok güzel bir kariyeri var. Karşısındaki boksörün ise bin dokuz yüz doksan dört Berlin şampiyonluğu var. Yani tek önemli kariyeri bu. İkinci rounda giriyoruz. Sinan Şamil Sam'dan başarılı bir round bekliyoruz bu arada. İki boksör de normal gardda dövüşüyorlar. Pakistanlı hakem uyarıda bulundu köşe adamlarına. Fazla bağırmak oradan kurallara aykırı. Çok sert bir darbe aldı ve evet hemen dört bir oldu. Bu net bir yumruktu. Alman'ın yumruğu. Gayet haklı bir puan. Sinan'ın çok güzel mideye vuruşu var. Bakalım puan gelecek mi? Hayır, gelmiyor. Pakistanlı hakem ikisine de uyarılarda bulunuyor. Sinan Şamil'in hata geçmesi lazım. Bir puan alması lazımdı. Bakın olmadı. Güzel bir sağ vurdu Sinan Şamil. O puan, beklediğimiz puan gelmedi. Sinan üçüncü roundu hazırlıyor kendisini anladığım kadarıyla. Çünkü seksen birden doksan bire çıkan bir boksör. Lüzumsuz doksan bir kilolarda başarı peşinde koşuyor. Çok ağır geliyor. Ve ekranda Türk bayrağı çok güzel vurdu. Şimdi puan gelmesi lazım. Bakınız hala dört birde duruyor. Hala dört birde duruyor. Müthiş bir sağ vurdu. Hiçbir şey yok. Yani o kadar net bir yumruk ki bu. Hepimizin gözünün önünde oluyor. Ama Gelmiyor işte o puan. Beklenen puan gelmiyor. Nuran Süleymanoğlu'nun yarınki rakibi de gene Alman ama nasıl Alman? Bir Türk. Ve şu anda Alman dokunduğu anda puanı geliyor. Yarınki rakibi Oktay Urkal. İzmir asıllı, İzmir'de asıllı fakat Almanya'da doğan özbeöz bir Türk çocuğu. Babasının adı Kemal, annesinin adı Ayşe ve yarın Nuran Süleymanoğlu ile ilgi çekicidir. İki Türk boksörün Avrupa e, Dünya Şampiyonu için mücadelesini seyredeceğiz. Evet, Sinan Şamil Sam'ı hakemler adeta bir de kilitlediler. Alman'ın beş birlik üstünlüğü sürüyor. Üçüncü roundlarda yoruluyor Sinan Şamil Sam. O bakımdan bu roundu belki de biraz ağırdan alıyor sanıyorum ama e, puanlar da açılıyor. dört puan var arada. Evet, şimdi iki puan alıyoruz. Hakem devamlı uyarıda bulundu. iki puan alıyoruz, beş üç oluyor. Bu Sinan Şamil Sam için çok büyük bir avantaj. Artık bunu devam ettirmesi lazım. Maçın başından beri Pakistan'da ring hakemi devamlı uyarıda bulunuyordu Alman'a. Ben size söylemiştim. Bunun arkasından bir ihtar gelebilir dedim. Nitekim geldi. Şimdi bundan sonra artık Sinan Şamil'in çok daha gayretli olması lazım. Alman'ın beş üçlük üstünlüğü var. Hiç önemli değil. Hatta şu son yirmi saniyede ikinci roundu berabere dahi bitirebilir. Yalnız Pakistanlı'dan korkuyorum. Acaba bizimkine de bir ihtar verir mi? Çünkü ona da bazı uyarılarda bulundu. Son on üç saniye. Şamil'in bir yumruğu var. Arkadan enseden vuruyor Alman. Çok çekişmeli bir doksan bir kilo mücadelesi seyrediyoruz. Ve ikinci round sona eriyor. beş üçlük bir skor var. Şu anda Alman köşesinde. Bakınız o nefis yumruğa puan gelmedi Sinan Şamil Sam'a. Boşa alıyor burada yumruğunu Alman'ın. Sol direk devamlı ileride Sinan Şamil Sam'da. Ve şimdi Sinan Şamil Sam'la ilgili kariyer bilgileri veriliyor. Ben size biraz önce Dünya Gençler Şampiyonu olduğunu, Akdeniz Oyunları birincisi olduğunu, Altın Kemer Turnuvası'nda şampiyon olduğunu belirtmiştim değerli seyirciler. Kemal Sonunur köşede Sinan Şamil Sam'a Böyle oradan güzel bir oksijen depolaması yapıyor. Hafif nemli ıslak havluyla. Üçüncü ve son round. Haydi Sinan Şamil Sam diyoruz. Finale çık, finale çık ve Türkiye'ye bugüne kadar en büyük boks başarısını getir. İlk defa bir Dünya Kupası finalinde dövüşeceğiz o zaman. Bu hem Nurhan Süleymanoğlu hem de Sinan Şamil Sam için geçerli. O şans şu anda Sinan Şamil Sam'da var. beş üçlük bir skor devam ediyor. Bir büyük heyecan var ve sert bir darbe aldık. Bir sağ kroşe aldık. Bakıyorum hakemlerin puanlama sisteminde bunu es geçtiklerini sevinerek görüyorum. E, bundan önceki roundlarda bizim de az yumruklarımız boşa gitmedi. Bakın müthiş mideye vurdu bir tane Sinan Şamil Sam. Buna da gelmedi. Puan. Sarılmalar boşa gidiyor ikisinin de yumrukları. İçeriden şöyle biraz mideye yokluyor. Başını iyiydi. Iska geçti Alman boksör. Sinan Samil, Sinan Şamil Sam'a sert bir darbe vurmak istedi ama bizimki başını yiyince ıska geçti. beş üçlük skor hala sürüyor. Sürsün, hiç önemli değil. Son dakikada süratli bir tempo bekliyorum ben Sinan'dan. Sarıldıkları anda dokunuyor ve bu arada Sinan'ın bir solu var. İkisi de birbirini hafifçe yokladılar. Yoruldular. Bu artık belli oluyor. doksan bir kilo tabii, ağır adamlar. Bir yumruk atıp ondan sonra da sarılıp dinleniyorlar. Son dakikaya girmek üzereyiz. Artık Sinan'ın atak yapması gerekiyor. Bu beş üçlük skorla yenilirse doğrusu hepimiz üzülürüz. Çünkü düzeltilmeyecek bir skor değil bu değerli seyirciler. Ve kariyer olarak rakibinden son derece üstün. Yani kariyeri yok Alman'ın. Hepsini bırakalım. Öyle bir şampiyonluğu hiçbir şey yok. Hala beş üçlük skor devam ediyor. Sinan iyice yoruldu. Devamlı söylüyorum, Sinan'ın seksen birden doksan bire çıkması en büyük hatası. Şu anda Sinan'ın yapacağı bir atak kendisini rahatça finale götürebilir. Çünkü artık son saniyelerdeyiz. Son yirmi beş saniye. İyice yoruldu Kosovalı. Yani Alman formasıyla dövüşen Kosovalı iyice yoruldu.
Saniyeler bitiyor. Hadi Sinan, hadi Sinan, biraz gayret Sinan. Aşağıdan güzel bir aparkat çıkart. Ve, ve artık maçı kaybettik. Bir ihtar da biz aldık. yedi üç. Zaten Sinan iyice yoruldu. Çok güzel bir sert e, kontra vurdu Sinan ama bundan sonra artık bir şey olacağını sanmıyorum. Çünkü iki boksör de zaten bitmişti. Artık son saniyeler ve ne yazık ki eleniyoruz. Ne yazık ki eleniyoruz değerli seyirciler. Yok yere gitti, yok yere gitti. Sinan Şamil Sam son derece üzgün. Alman şu anda ekranda görüyorsunuz. Büyük bir sevinç içinde. Üzgünüz. Bakınız Şamil, Sinan Şamil Sam da üzgün. Hatta ağlıyor. Ben Orhan Ayhan, Berlin'den iyi akşamlar diliyorum. Yarın altmış üç buçuk kiloda Nuran Süleymanoğlu'yla Oktay Uğurkal'ın maçını da yine Berlin'den sizlere naklen yayınlayacağım. Ve şu anda Alman'ın eli kalkıyor. Sinan Şamil yedi üçlük bir skorla eleniyor. Hoşça kalın değerli seyirciler.